Şunu sormak istiyorum hocam. Yani taktik dehanız başka bir nokta, bir de insan yönetiminin ben çok önemli olduğunu gözlemliyoruz. Bu süreçte zaman zaman mental olarak çıkışta olan, yükselişte olan oyuncular olabiliyor. Bunları nasıl idare edebiliyorsunuz? Son maçtakinde kamuoyu aydınlansın diye sormak istiyorum. Zaha ile o diyaloğu bir açıklar mısınız hocam?
Ya şöyle tabii ki oyuncularımız çok değerliler, çok özeller. Hepsi gerçekten kendi alanlarında iyi oyuncular ki Galatasaray forması giyiyorlar. Yani onların değerli olması onları Galatasaray'a getirdi ve Galatasaray formasını giydiriyor. Bizim amacımız tabii ki hem onları en yüksek düzeyde kullanabilmek hem de Galatasaray maçlarını kazanması. Yani ana amacımız tabii ki Galatasaray'ın başarısı. Galatasaray'ın başarısı için hepimizin kendi hayatından da fedakarlık etmesi gerekiyor. Belki kendi egolarımızdan, kendi duygularımızdan, hepsinden fedakarlık etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bir takım oyunu. Yani takım oyunu içerisinde oyuncularımızın hepsinin kendi rollerini doğru bilmesi gerekiyor. Ve onun yanında tabii ki yani profesyoneliz. Yani profesyonel oyuncular buraya imza attıktan sonra bence yani çok fazla da yani öyle oynadım, böyle oynadım, az oynadım, çok oynadım, çok girdim. Yani burada sonuçta en iyi olanlar oynayacak. Takıma bazen başlayacaksınız, bazen oyunun devamında gireceksiniz. Yani bu zaman zaman tabii ki yani insani tepkiler de oyunculardan olabiliyor. Bunu da doğru analiz etmek gerekiyor. Yani ben her tepkide böyle oyuncuları kesip atmak, onları biçmek veya onları kötü bir şekilde yani bunu üzerlerine yapıştırmanın doğru olmadığını düşünüyorum. İnsani tepkiler olabilir. Yani bu çok büyük saygısızlığa gitmediği sürece yani oyuncu oyundan çıktıktan sonra tabii ki üzülecek. Yani oyundan çıktığına sevinen oyuncu görmedik. İşte bazen koruyoruz, bazen anlatıyoruz, bazen bir sonraki maçı düşünüyoruz. İşte kupa maçı, lig maçı. Yani bunları oyunculara doğru bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz ama tabii ki yani üzülmeler olabiliyor, kırgınlıklar olabiliyor ama bunu da çok çabuk tamir etmemiz gerekiyor. Çünkü hani Galatasaray taraftarı bizden başarı bekliyor. Yani bu benim kendi işim değil, kendi için bir şey yapmıyorum. Ben Galatasaray için bir şey yapıyorum. Ve oyuncular da bu aynı mantıkla buna yaklaşması gerekiyor. Yani biz Galatasaray'ın oyuncusuyuz, Galatasaray'ın askeriyiz. Galatasaray takım başarısı için ne gerekiyorsa yani 1 dakika, 2 dakika, 5 dakika, 10 dakika, 20 dakika, yani 90 dakika herkes bu görevi almak zorunda. Bunun için doğru örnekler de var. Yani takım içinde bunu doğru bir şekilde ortaya koyanlar da var. Daha yani bu da bir karakter meselesi tabii ki. Yani herkesin yapısı daha farklı. Herkes aynı değil. Yani herkes bir tezgahtan çıkmıyor. O yüzden 25 tane farklı oyuncu var. Yani hepsinin tepkisi farklı olabiliyor. Ama oynamamak tabii ki mutsuzluk veriyor. Ama bunları doğru bir şekilde yönetmemiz, doğru şekilde idare etmemiz gerekiyor.
Yani Wilfried Zaha için de geçen maçtan sonra yani ben de özellikle hep o 90 dakikayı bitirememekten belki tabii oyuncular skor da yapmak istiyor. Belki son 3 dakika bir gol atacağını düşünüyor. Yani o çıktığı bölümde bir gol atacağını düşünüyor. O üzüntüler oluyor. Ama gerçekten yani oyuncuyu da tanımak, iyi analiz etmek yani gerekiyor. Kötü niyetli kimsenin bir şey yapmadığını gayet iyi bir şekilde biliyorum. Yani doğru oyunculara, doğru karakterlere sahibiz. Ama dediğim gibi bu insani şeyler olacak, hepimizde oluyor. Bunu dediğim gibi saygı çerçevesinde yani takıma zarar vermeyecek bir şekilde doğru bir şekilde yönetmemiz gerekiyor.